Evet, videomuz başladı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size birinci video çekeceğim. Bugün size video çekeceğiz.
Woohoo, başlayalım.
Arkadaşım neredesin? Seni bulamıyorum.
Ama bu ne videosu?
Oyuncakları çekeceğiz ve size video anlatacağım.
Yani oyuncakları konuşturacaksın. Yeni arabanı tanıtacaksın bize, değil mi?
Evet.
Evet.
Arkadaşım neredesin? Seni bulamıyorum. Arkadaşım buldum. Seni bayağıdır görüşmüyoruz seninle. Hadi gel roket patlatalım mı? Polisler kovalasın bizi. Tamam. Ben de kovalama işlemini çok severim.
Oo. Füzesi de çıkıyor öyle.
Ve patlatma başlıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 0.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Roket uçuyor ve geri sayım çok heyecanlı. Pat.
Oo.
Pat. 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 Polisler gelmeye başladı. Gel kaçalım.
Nuni, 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 nuni.
İtfaiye de geldi.
Evet. Şu an itfaiye araçları, polis araçları kazalı arabanın yanına doğru geliyor. Hay Allah, tır da devrildi.
Başka itfaiye. Eyvah! Teker koptu. <laughs>
İnanmıyorum.
Kaza yaptı.
İtfaiyeyi kurtarmaya da birinin gelmesi <laughs> lazım şimdi.
<laughs> Bu gelsin. Bu boşta kaldı.
Nuni, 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 nuni.
Vinç lazım bize. Vinç.
Evet.
Vinç.
Vinç gelsin ve arabayı kaldırsın.
Vinç.
Geliyor vinç. Ve çekici ve vinç.
Şimdi ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Evet.
Şimdi çok iyi.
İş makineleri geliyor.
Evet. Şu an ortalık çok karıştı. Çünkü burada çok kötü bir şey oldu. Kepçeyi kazman gerekiyor. Ambulans sen çekil geriye.
Sen burada dur. Sen bunu şöyle tut. Sen bunu kaz. Şimdi ittireceğiz ve tamam.
Aferin.
Şimdi tekerini takacağız.
Çok güçlü bir arabaymış bu.
Ve bitti. Bu gitti. Şimdi öbür durumlarda. Tut. Pop. Oo, yangın bulaşacak. Kaçın. Au. Bizim de herhalde gitme saatimiz geldi. Hadi gidelim. Uh-oh, bu çıkmış. Şimdi polis bunu yakaladığı için hapishaneye götürecek. Ama vinç bunu kaldırmayı unutmuş. Vinç nerede? Neyse vinç demeyelim, bu kaldırsın. Anam da burada. Şimdi kaldıracak bunu. Şimdi sen tutukladı bin bakalım. Au. Seni de tutukladım. İn. Şimdi seni de tutukladım. Hapishaneye. Al.
Evet, bence artık videomuzun sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bir dahaki videoyla sizi bekliyorum. Görüşürüz.